Merhabalar. Bildiğiniz gibi elektronik irsaliye mal hareketliliğinin elektronik ortamda takip edilmesi amacıyla irsaliyenin elektronik ortamda düzenlenmesi, muhafaza edilmesi ve gerektiğinde ibraz edilmesi amacıyla düzenlenmiş bir uygulamadır. Aslında eskiden beri kullandığımız kağıt irsaliyeden çok farklı olmayan elektronik irsaliye uygulaması da biliyorsunuz birçok firma 1 Temmuz 2020 tarihinde geçecekler. Benim burada bu kadar yoğun ve güncellenen mevzuat arasında dikkatimi çeken bir konu oldu. Onu size paylaşmak istedim. Öteden beri e-fatura uygulamasına kayıtlı olan, gönüllü veya zorunluluktan dolayı e-fatura uygulaması geçmiş olan firmalardan gümrük tarifi pozisyon numarası 72 veya 73 olan demir ve çelikten eşyaları imal, ithal ve ihraç eden firmalarda 1 Temmuz 2020 tarihinde elektronik irsaliye uygulamasına geçecekler. Benim burada size tavsiyem şu olacak. Gümrük tarifi pozisyon numarası 72 ve 73'ü lütfen inceleyin. Dolayısıyla demir ve çelikten imal eşyaları imal, ithal ve ihraç eden firmaların birçoğu elektronik fatura uygulamasındaysa eğer 1 Temmuz 2020 tarihinde e-İrsaliye uygulamasına geçecekler. Burada şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada 25 milyon sınırı yok. Gönüllü veya zorunluluktan dolayı e-fatura uygulaması geçmiş olup demir ve çelikten eşyaları imal, ithal ve ihraç eden firmalar. Dolayısıyla şunu anlatmak istiyorum. Aslında benim de çalıştığım Ostim'de, sitelerde, sanayi bölgelerinde demir ve çelikten imalat işiyle uğraşan, ihraç eden, imal eden birçok firmanın da bu 1 Temmuz itibariyle e-İrsaliye uygulaması geçeceğini düşünüyorum. Ben incelediğimde kısa kısa notlar aldım. İsterseniz size biraz bahsedeyim. Siz de gümrük tarifi pozisyon numarası 72 ve 73'ü incelemiş olursunuz. Eğer geçecek müşterileriniz varsa da bugünlerde müracaatları yapmakta fayda var. Mesela gümrük tarifi pozisyon numarası 72'de şunu gördüm. Demir ve çelikler, tenekeler, alüminyum çubuklar, torna talaş ve dökümleri, alüminyum alaşımlı ürünler, döküm ürünler, köşebent demirler, külçe demirler, otomat demirlerini gördüm. Gümrük tarifesi 73 numarasına baktığım zaman genelde orada borulardan bahsediyor. Dikişli veya dikişsiz borular, kaynaklı borular, flanşlar, U demiri, I demiri, sanayide çok kullanılan demir çeşitleri. Bunlarla ilgili eğer siz bir ürünün imalatını, ithalatını, ihracatını yapıyorsanız ve e-fatura mükellefiyseniz eğer 1 Temmuz 2020'de elektronik irsaliye uygulaması geçmek zorundasınız.